Ne haber Hüseyin abi?
En yakışıklı belediye başkanı adayı geldi ya.
Eyvallah, sağ olasın. <laughs> Ne haber?
<laughs> Hoş geldin.
Ne haber başkanım?
Sen ne yapıyorsun?
Eyvallah, sağ olasın.
Hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Yolun açık olsun inşallah.
İnşallah hepimizin. Hep birlikte, hep beraber.
İnşallah. İnşallah. Hoş geldiniz.
Merhabalar, merhaba. Ne haber abi?
Sağ ol, iyiyim. Hoş geldin.
Sa sağ olasın.
Hayırlısı olsun.
Eyvallah. Merhabalar. Merhaba.
Arkadaşlar tabii Görkem'le uzun yıllardan beri e, kardeşim gibidir, öyle söyleyeyim. E, ne kadar belediye başkan adayı olsa tabii ki e, makama her zaman saygımız sonsuz ama bizim öncelikle e, benim kardeşimdir yani biz e, o şekilde yıllardan beri birlikte e, birçok faaliyette e, yer aldık. E, tabii e, başkanımız e, Balgüç'ü ne olduğunu biliyor. Bizleri de çok iyi biliyor. E, yaptığımız Bulgaristan seçimlerinin tamamında neredeyse e, tabii Görkem e, aynı zamanda İzmir İl Başkan Yardımcısıyken de Balkan Masası sorumlusu olarak da e, bütün okullarımızı ziyaret etti. Her seçimde yanımızda yer aldı. E, güç verdi ve en azından bizimle o süreci paylaştı. Öyle söyleyeyim.
Burada e, ilk Balkan masasına e, Deniz Başkanımız tarafından atandıktan sonra, görevlendirdikten sonra e, tabii e, araştırdım. Ne kadar Balkan kökenli de olsam hani dernekleri bilmiyordum o zaman için. Hani bilme, bilmediğim için de yanlış bir şey yapmak istemedim. Araştırdım ve ilk ziyarete buradan başladım. Çünkü e, gerçekten Balkanların e, en özgür ağırlığının yüksek olduğu ve temsiliyetinin yüksek olduğu, başkanım da dediği gibi aslında bir dava derneği. Dava derneği olduğu için buradan başlamıştım. O günkü ziyaretime çıkışım aklıma geldi.
Evet.
O zamandan bu zamana kadar sizlerle e, bırakın bir arkadaşlığı, aile gibi olduk.
Biz de Buca'da, şimdi burada Buca'dan arkadaşlarımız var, Ayşe ablalar var, Niyazi abiler var. Biz de bu anlamda Buca'da gücümüzle ne varsa ne yoksa senin yanındayız. Ne kadar nüfusumuz varsa, ne kadar kişi etki yapabiliyorsak Görkem Başkanımızın orada e, o makama e, daha güçlü gelebilmesi adına, zaten kazanacağını biliyoruz ama daha güçlü gelebilmesi adına ve bizim de camiamızın gücünü e, vererek seni, sana onu hissettirerek orada belediye başkanı olmanı istiyoruz ve bu noktada desteğimiz sana tamdır.
Evet.
Merhaba, Gündem Buca'dasınız. Facebook, Twitter, Instagram, YouTube. Medya bizim işimiz. Gündem Buca'dasınız. Gündemde kalın.